Ben iyilik değil.
Anlaştık diyorum o zaman Rami abiye.
Selamımı da söyle.
Eyvallah.
Bu iş senin kanında var kızım. Döneceksin polisliğe.
Şşş. Bizim buralarda paparazzi olmaz. Sen kimsin?
Şey ben...
Yürü. Yürü lan.
Yanlış anladınız beni.
Konuşma yürü hadi. Konuşma. Yürü. Yürü. Geç. Kim bu? Necmi ile senin fotoğrafını çekti abi.
Hayır, ben fotoğrafçılık yapıyorum. Yanlış anladınız. Ortam çok otantik geldi. Çekeyim dedim.
Otantik mi?
Evet.
Polis misin lan sen?
Hayır.
Arayın. Ulan bir karıyı tutamadınız. Koşun yakalayın şunu. Lan gel lan buraya. Vurun lan şunu. Vursana.
Oradalar.
Ben biliyordum başıma geleceği.
Söylenme de bas hadi. Ara sokağa giriyorlar.
Çağır. Destek çağır ben de.
kırk beş kırk yediden sanayi civarı tüm birimlere. Sokaktan kaçıyorlar. Arkadan dolaşmamız lazım.
Atla atla. Bas oğlum bas bas. Yakalayın lan hadi. Yakalayın lan şunu. Koş.
Sude. Nasıl kurtulacağım ben senden?
Hani lan? Nerede bu karı? Bu sokağa girdi abi gördüm. Arayın bunu sıkın kafasına.
Ne yapıyorsun?
Lan takılacak başka yer bulamadın mı? At, at silahını.
At silahını at!
Bırak. Tamam komiserim. Tamam bir şey yapmadık.
Geç lan şöyle. Tamam geç.
Abi biz bir şey yapmadık.
Sus lan geç şöyle.
Vallahi diyorum biz bir şey yapmadık ya.
Adamlar yakalandı canım. İndirebilirsin silahını.
Kardeşim, ee, burası temiz. Bitirdiyseniz çıkın.
Oğlum canım sıkılıyor ya.
Ne bitirmesi?
Kapat şunu ya derin artık yeter ya.
Ne diyorsun kanka ya?
Sabah
Saklanacak başka yer yok muydu kardeşim? İki büklüm kalmışsınız. Ne bileyim böyle denk geldi işte.
adam buraya sohbet etmeye geldim. Kafam dağılsın diye de siz buraya saldırmayacaksanız çıkacağım ben.
Kazan düşmüş. Unutma.
Diyorum ben
Demek Rami'nin tamircisi sensin ha?
dinle kardeşim.
Tamirci dediğin müşterisinin her şeyini bilir.
Onlar ben buraya sohbet etmeye geldim artık. Kafa açtınız iyice ya.
Değil mi Yener?
Devletimin emrindeyim amirim.
Oğlum ben buraya sohbet etmeye geldim ya.
Rami'yi mi istiyorsunuz? Alın sizin olsun.
Sıkılıyorum oğlum.
Geç geç. Al götür.
Bak bak yine trip atıyor bak. Buse, Buse gidip arkasından ise küfür et kapatsana.
Kırmızı. He, buraya. Aferin kız Ayşecan. Sen nereden biliyorsun bunları? He, aferin. Önce götür bakalım da. Hı? Aferin Ayşe canıma. He.
İyi anlaşacaksınız sanki ha?
Sen şunun yanına gidip bir konuşsana, beni kendisine kıl etmesin demezsin.
Meleke ile anlaşılmaz mı abla? Nazar boncuğu gibi maşallah. Hep sağ çekmiş.
Sağ ol Leyla'cığım. Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Yo, anlatırım. Çıkalım biz.
Çıkalım.
Bana bak, evde Ayşecan da sana emanet. Kapıda arkadaşlar var. Bir şey olursa seslenirsin. Bizim telefonlarımızı da aldın değil mi?
Aldım aldım tabii.
Ay.
E o zaman akşama görüşürüz, tamam mı?
Görüşürüz ablacığım.
Kızım hadi üzme Leyla ablayı, tamam mı fıstık?
Bu sohbetinize de doyum olmuyor gençler.
Hadi görüşürüz. Hadi bay bay.
Bay bay.
Bay bay. Bay bay.
Bay bay. Gel bakalım şöyle otur bakalım. Hoppacık.
Oğlum şunun yanına gitmem orada bir dakika var mı?
Heh. Şimdi oldu. Gel hadi.
Rami'nin yerini bulmuş olabilir bizimkiler.
Hadi ya, çok iyi.
Bir gidip bakalım da.
Hı, bakalım. Mesut, kız iyi ama değil mi? Ha? Vallahi içim daha rahat çıkıyorum evden, biliyor musun?
Dur bakalım canım, bir tanıyalım, bir görelim. Ee, arkadaş yeni, arada yoklayın, haber verin tamam mı? Terslik olursa.
Tabii komiserim.
Caner değil mi?
O tabii. Başka kim olacak? Neyse, savuşturduk bir şekilde.
Ne yapacaktı baba? O adam yani Ali'yi alabilse ne yapardı?
Öldürürdü. Bu sefer gerçekten.
Neyse, şimdilik durum sakin. En azından senin işin burada yani.
Belki de en güvende olduğun yer burasıdır Ali. Böyle bir şey söylemek kötü ama öyle değil mi baba?
Olabilir. Hem burası o kadar kötü değil. Çok daha kötüsünü gördüm.
Biliyorum evlat, biliyorum. Neyse. Ne? Tedavin nasıl gidiyor?
Yeis Hoca çok ilgileniyor. İyi geldi. Birinin bana inanması yani.
Biz de sana inanıyoruz Ali.
İyi olacağım. Efem için, Zeynom için. Ben hala onların babasıyım. Babalık ve ben. Zor değil mi? Hele de buradan.
Dışarıda da kolay değil, merak etme.
Sana bakınca koskoca Rıza babaya her şey çok kolay gelir.